Demek çöpçüsün ha?
Lan oğlum yine mi sen lan?
Senin dün akşamki artistin kimiydi lan?
Lan oğlum bak git.
Sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Kimsin?
Apaçi Faruk'um ben. Çetem var benim çetem.
Lan çeteni de al git yürü.
Gitmezsem ne olacak lan? Kafa mı buluyorsun sen benimle?
Lan oğlum yürü git.
Gitmezsem ne olacak?
Lan oğlum git.
Gitmezsem ne olacak lan?
Ya sabır.
Yürümezsem ne olacak lan? Vursana hadi.
Lan senin var ya dalağına. Hadi sağlığınıza. Oğlum biz var ya biz adamın kralıyız ha.
Oğlum var ya, sizin gibi dostlarım olduğu sürece sırtım yere gelmez lan benim.
Arkadaşlar bu dostluğu kimsenin bozmasına izin vermeyelim.
Kim bozabilir lan bizim arkadaşlığımızı?
Kim?
Dostluğumuzu?
Ya.
Adamız oğlum biz, adam. Adamın dibine vurmuş adamız lan biz.
O zaman alkolün de dibine vuralım.
Ay kurban olayım.
Oğlum biz zaten içelim lan. Biz ağzımızla içiyoruz. En güzel biz içiyoruz ya. Saksı değiliz lan biz.
Bu masa var ya bu masa. Bu masaya nasıl oturuyorsak öyle kalkıyoruz. Her adamım diyen bu masadan böyle kalkamaz lan.
Oğlum adamlığımıza lan. Adam gibi adamlığımıza içelim lan.
Lan adam ailesiyiz lan biz.
Ay. Ay.
İçeceğim mi lan?
Sen de benim kardeşimsin lan. Canımsın benim be.
İstinkulun nedir ya? Ha?
Anam anam. Anam anam. Ay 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 ay. Geldi bana. Ay ay ay. Yürüyenin gömleri kalaylı, ah kalaylı. Fistan giymiş etekleri alaylı. Adamız lan biz, adamız.
Biz ağzımızla içeriz.
<laughs>